Merhabalar, ismim Nurşen Şirin, aile danışmanı ve çocuk gelişimi uzmanıyım. Bugün sizinle konuşmak istediğim, paylaşmak istediğim konu bütün anne babaların çoğunlukla yüz yüze kaldıkları önemli bir sorun. Bu sorun çocuklardaki öfke problemi. Evet, öfke normalde gerçekten çok katkı sunan bir duygu. Öfke bizde niye var? Çocuklarda niye var? Bunu öncelikle bilerek yola çıkmamız lazım. Yani çocuklarda öfke aslında sınır çizmek için var. Hepimiz de aynı şekilde. Yani biz öfkeyle karşı tarafa sınır çizerek özerkliğimizi ilan ediyoruz. O yüzden bu duygunun çocukta kaybolmasını istemiyoruz. Sınır çizecek, kendi benliğini, kimliğini koruyacak. Bazen ihtiyaç duyduğu zaman net duruşlar sergilemek için sesini, yüz tonunu, beden duruşunu değiştirecek. Bu gereken bir şey. Öncelikle bunu bir kenara koyalım. Öfke her zaman için kötü değildir. Bazen işe yarar ve iyidir. Fakat öfke normalde agresyona dönüştüğü zaman, yani karşı tarafa istediklerini yaptırmak için orantısız sergilendiği zaman çocukta, bireyde, bizde çok önemli bir probleme dönüşmektedir. Çünkü ilişkileri bozar. İlişkileri bozar. Almak istediğimiz sevgiyi, ilgiyi, sosyal yaşamda arzuladığımız yakınlığı ve teması kaçırırız. Bu da bize zarar verir. Öncelikle bize böyle zarar verir. Çocuğa da zarar verir. Doğal olarak öfkeli bir çocuk değil. Öfkesini yerinde ve gereğince kullanamayan agresyon yüklü bir çocuk taşkın davrandığı zaman sosyal yaşamdan itilir. Çünkü kendi arzusunu, isteğini yaptırmak için ya da bazen engellenmeye tahammül edemediği için istediği bir şey olur. Onları yapmak ister. O engelle karşılaştığı zaman o engeli aşmak için, bazen de bağlantı kurmak için öfkeyi kullanır, agresyonu kullanır. Çocukların mantık silsilesi bizden biraz daha farklı işleyebilir. Ben hatırlıyorum. Büyük oğlumda yaşamıştım. Onu izliyordum, büyük oğlumu. Bakıyorum sosyal yaşamda arkadaşlarıyla parkta oynarken yeni girdiğimiz, yeni taşındığımız bir yerde arkadaşlarının ya da oradaki çocukların arkasına dokunuyor.
Kaçıyor. Vuruyor, kaçıyor. Vuruyor, kaçıyor. Ben de demiştim ki oğlum sonrasında niye böyle yaptın sen? Yani onlar da rahatsız oldular demiştim. Aslında ona böyle yaptığını gördüm. Merak ettim. Acaba neden böyle yapman lazım diye sormam daha doğru olurdu. Tabii ebeveyn olmak demek ya da çocuk gelişim uzmanı olmak demek, her zaman aile danışmanı olmak demek, her zaman aynı duruşu sergilemek anlamına gelmiyor. Nihayetinde ben de anne olduğum için. Böyle bir soruşta oğlum şöyle demişti bana, şu an 24 yaşında. Demişti ki anne oyun başlatıyorum. Onlar beni kovalayacaklar. Ben de onlarla arkadaş olacağım. Evet, çok masum bir sebeple olabiliyor bazı duygular. Onu demeye çalışıyorum. Bazen çocuk bağlantı kurmak için de öfkeden faydalanabilir. Ebeveyn olarak bunu fark etmemiz lazım. Yani bu çocuk benimle bağ kurmaya mı çalışıyor? Öfkesinin altında benimle bağlanma arzusu mu var? Yoksa bu çocuk bana istediklerini yaptırmak için mi öfkeyi güçlenme duygusu olarak mı kullanıyor? Veya engellenmişliğe karşı, koyduğum sınırlara karşı hayır demek olarak mı öfkeyi, agresyonu kullanıyor? Bunlara bir bakmak lazım. Onun için de çok basit bir şey var. Sinirlendiğini görüyorum, sebebini öğrenmek istiyorum. Bu kadar basit. Yani biz daha çok kendimizce, kendi dilimizce çocukluk evresini geçtik biz ama onun yaşadığı süreci ve durumları biliyormuşçasına bazen şöyle yapıyoruz. Niye öfkeleniyorsun? Ya da öfkelenmek çok kötü. Veya şimdi ne vardı bunda kızacak? Evet, bunun yerine onu anlamaya öfkelendiğini görüyorum. Nedenini merak ediyorum. Çok kızmış gibi gözüküyorsun. Bana söyler misin? Bazen şöyle oluyor. Ebeveyn olmak demek her zaman doğru davranışı, biraz önce ben kendime de söyledim. Doğru davranışı sergilemek anlamına gelmiyor. Bazen şöyle de yapıyoruz biz. O anda eğer kendi duygu dünyamız yoğunsa onunla aynı kulvara geçiyoruz. Yani iki çocuk mudur? Öfkeli iki çocuk karşı karşıya. Güç gösterisi ve güç mücadelesi, bu en çok zarar veren bir şey. Çünkü çocuklar bizi gözlemleyerek davranışlarımızı, rollerimizi yavaş yavaş içe alarak kendi benliklerini var ediyorlar. Doğal olarak öfkeli bir çocuk gibi davranan bir anne veya babayı gördüğü zaman da durumlar karşısında ne yapması gerektiğini düşünüyor? Öfkeli olması gerektiğini. O yüzden sükuneti, yani sakinliği korumak Gerekir. O kadar kolay değil tabii. O kadar kolay değil. O nedenle şeyi çok önemsiyorum ben. Yani kendi anne babalarımızın bize yüklediği roller ve bu öfkeli çocuğun bir miras gibi devralışımız ve problemlerle karşı karşıya kaldığımız zaman onu her fırsatta ona başvuruşumuz bizi gerçekten hem kişilik anlamında hem ebeveynlik anlamında hem eşlik anlamında çok zora sokuyor. Bu rolden çıkmamız lazım. Yani ben bunu reddi miras diyorum. Öfkeli bir anne ya da baba tarafından yetiştirildiysek bu mirası bırakmamız lazım. Çocuğumuzla bağ kurucu bir yaklaşım sergilememiz lazım. Şöyle, bunu bırakırken de ebeveynlere şunu tavsiye ediyorum ben. Genelde bir problemle karşılaşınca ilk kullandığımız rol öfke ise, öfkeli yapımızsa biraz olaylar karşısında biraz durmamız lazım. Ben öyle diyorum. Dur. Dur. Çok önemli. Şu an sen öfkelisin. Dur. Şu an çözüm üretme. Çünkü üreteceğin çözüm kızgınlıkla söyleyeceğin söz olacak. Dur. Bazen ortamı terk ediyorum. Yaptığım şeylerden bir tanesi. İlk çocuğumda bunu çok yaptım. Ve o rolden çıkana kadar, yani tabii biz çocuğumuza bir rol yüklüyoruz ama kendi yüklendiğimiz anne babamızdan da roller var. Çıkana kadar derin nefes al, dur, dışarı çık, derin nefes al ve kendine gel. Çocuktan çık. İçindeki öfkeli çocuğu bırak diyorum. Daha sonra derin nefes aldıktan sonra, yavaş yavaş o rolden çıktıktan sonra çocuğumun yanına gelmeyi uygun görüyorum. Birinci adım olarak bunu yapmanızı tavsiye ederim. O rolden çık. Çünkü biz yetişkiniz. Ve eğer biz çocuğumuzla aynı yaşta gibi davranırsak onun içine neyi vermiş olacağız? Kıymetli anne babalar, çocukça öfkelenmeyi, tepinmeyi, kızmayı, bağırmayı. O rolden çık. O rol küçüklükte kazandığın bir rolse büyük olarak, yetişkin olarak o rolü terk et. Bunun için de yaptığım şeyi tekrar söylüyorum. Önce duruyorum, dışarı çıkıyorum ve derin nefes alıyorum. Ve rol kimliğimden çıkmak için bunu bir debriyaja basmak gibi düşünün. Debriyaja basınca vites değiştirirsiniz ya. Böyle bunun gibi debriyaja basıyorum, vites değiştiriyorum. Sonra kaldığımız yerden tekrar başlıyorum. Çocuklarıma da bunu öğretmiştim. Yani üçü de büyürken öğrettim. Şu an değil.
Lütfen bana müsaade et diyorum. Onlar bekliyorlar. Bu benim kendi ebeveynlik rolümde kendimi onarma girişimim. Dur, dışarı çık, derin nefes al. Daha sonrasında evet, daha sonra sağlıklı bir role geçtikten sonra, yetişkin rolüne geçtikten sonra geri dönüyorum ve problemleri konuşuyoruz. Yeniden soruyorum. Şu an seni çok öfkeli görüyorum. Bana sebebini söylemek ister misin? Dinliyorum, anlatıyorum. Yapabileceğim bir şey ise evet, bunu yapabilirim. Ama yapamayacağım bir şeyse bunu çok istediğini anlıyorum. Bunu şu an yapamam. Evet, o tabii reddedilmişlikle karşılaşan bir çocuk buna hemen tabii ki anneciğim, tabii ki babacığım, elbette ki demeyecektir. Ne yapacaktır? O da kendi ana rolüne dönene kadar biraz taşıyacaktır. Bardaktaki öfke duygusunu boşaltacaktır. Buna müsaade ediyorum. Daha sonra zaman geçtikten sonra tekrar yapabileceklerimi onun için yapıyorum. Şimdi özetleyelim müsaadenizle. Evet, öncelikle sevgili anne babalar, birinci olarak kendiniz o rolden çıkın. Çok önemli bu. O rolden çıkmak için dur, dışarı çık, yani ortamı terk et ve derin nefes al. Tekrar kendi ana çocukluktan yetişkin gibi düşünecek hale geldiğin zaman nefeslerin sonucunda geri dön, kaldığın yerden devam et. Bu bir taktik, önemli bir taktik ve o andaki daha sonra kendimizi yargılayacağımız, suçlayacağımız ve çocuklukta yaşadığımız o sürecin ciddi sıkıntısını duyacağımız olaylardan bizi koruyor. Ara vermek, mola vermek, mesafe vermek. Daha sonra çocuğumuzla evet seni öfkeli görüyorum, kızgın görüyorum. Şimdi seni dinliyorum. Anlattı. Olmasını istiyorsun ama bunu şu an yapamam. Taştı. Biraz döküldü o da benim gibi. Rahatladı. Gel şimdi bunu yeniden konuşalım. Bu kadar net. Bir süre sonra annesini ya da babasını kendini durdurabildiğini gören çocuk onu model alacaktır. Bir. İkincisi De kendisini tolere etmeyi, yani kendisine söz geçirmeyi, kendisini durdurabilmeyi yaşantısal anlamda öğrenecektir. Ama karşılıklı suçlayıcı suçlayıcı döngüsüne girdiğimiz zaman, volüm daha yükseldiği zaman, bunlar hakarete ve güç gösterisine dönüştüğü zaman kendi içselleştirdiği ebeveyn benliğinde ne elde edecektir? Kendini güçsüz hissetmemek için karşı tarafa baskın olmalı, onu dinlememeli, susturmalı ve ne olursa olsun galip çıkmalısın. Güçlü olmak, galip çıkmakla, baskın olmakla, dediğini yaptırmakla ilgili bir şey. Hayır. Güçlü olmak demek nedir sevgili anne ve babalar? Duygularına hükmedebilmektir. Çok önemli. En önemlisi. Kendini tolere edebilmektir. Evet, görüşmek üzere sevgilerimle, saygılarımla. Bu temayı işlediğim bir masalım var, çocuklar için yazdığım. Onu Masallarla Terapi kanalında çocuklarınıza izletebilirsiniz, dinletebilirsiniz. Çünkü Masallarla Terapi'de çocuklarla masal diliyle konuşuyorum. Öfkeli Top masalımızın adı. Bakalım Öfkeli Top nasıl kendini durdurmuş. Evet, sevgilerimle görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Adı Öfkeli Top. Huzur ormanında okulun çatısında yaşayan neşeli kiremitler varmış. Bu neşeli kiremitleri herkes çok severmiş. Üstlerinden geçen kuşlara selam verir gülümserlermiş. Bir sabah sinirli mi sinirli, öfkeli mi öfkeli bir top pat kiremitlerin üstüne düşüvermiş. Bu top hiç kimseyle anlaşamaz, kimseye de nazik davranamazmış. Top kiremitlerin üzerinde kalmayı değil, hemen aşağıya inmeyi istiyormuş. O sırada oraya kiremitlere selam vermek için bir kuş yaklaşmış. Öfkeli top kızgın bir şekilde ona seslenmiş. Öfkeli söyleyince kuşun onu dinleyeceğini zannetmiş. Hey kuş! Hey kuş! Hey kuş! Hemen beni aşağı indir. Bak yoksa çok kızarım, demiş. Kuş duyduklarına çok şaşırmış.
Bana mı söylüyorsun? Cik, cik, cik demiş. Evet, sana söylüyorum tabii ki. Ama söyleyişin hiç hoşuma gitmedi cik cik. Bana güzel söylemezsen dediğini yapmayacağım demiş. Top daha bir öfkelenmiş ve daha bir güçlü olmak istemiş ve daha bir bağırırsa kuş onun sözünü dinler zannetmiş. Ama kimseye ihtiyacım yok benim. Hadi, hadi başka yere uç. Hiç sevmedim seni demiş. Tam o sırada bir bulut mutlu kiremitlere yaklaşmaya başlamış. Onun da niyeti kiremitlere selam vermekmiş. Ama ne yazık ki o da topun öfkesiyle karşılaşmış. Top her zamanki asık yüzüyle bağırmış. Hey bulut! Baksana sen bana, sana emrediyorum. Hemen beni aşağıya indir. Bulut bu olanlara hem çok şaşırmış hem de çok üzülmüş. Öfkeli topa dönmüş ve şöyle demiş. Nazikçe, kibarca söyleseydin hemen yardım ederdim. Sen çok kaba davrandın. Ben de çok üzüldüm. Benden güzelce istemediğin müddetçe sana yardım edemem. Öfkeli top herkese kızıp bağırdı ve hiç kimsenin onu dinlemediğini görünce yanlış davrandığını anlamış. Böyle yapmaya devam ederse asla aşağı inemeyecekmiş. Bu sırada neşeli kiremitlerin aklına bir fikir gelmiş. Kiremitler hep birlikte şarkı söylemeye başlamışlar ve biz nazik kiremitleriz, hep güler, eğleniriz, sen de katılsan hep birlikte eğleniriz. Top yavaş yavaş yumuşamaya başlamış ve kiremitler şarkı söylemeye devam etmişler. Özür dilemekten kaçma, kaba söz hiç kullanma, lütfen demek çok güzel, sen de dene bak korkma. Evet, bu sözlere öfkeli top içindeki öfke duygusunu nefes alarak yavaşça göndermiş ve mutluluk duygusunu çağırmış. Kiremitlerin şarkısına bulut ve kuş da katılmış. Biz nazik kiremitleriz, hep güler, eğleniriz. Sen de katılsan hep birlikte eğleniriz. Özür dilemekten kaçma, kaba söz hiç kullanma. Lütfen demek çok güzel, sen de dene bak korkma. Kiremitlerin şarkısı bitmiş. Öfkeli topun öfkesi de Gitmiş. Hepsinden tek tek özür dilemiş. Bütün kuşlardan ve buluttan ve kiremitlerden. Kiremitler şarkı söylerken bir yandan da dans ediyormuş. Kiremitler hala şarkı söylemeye devam ediyormuş. Kiremitler şarkı söylemişler, top dans ettikçe kiremitler hareketlenmişler ve yavaş yavaş topu aşağı doğru itmeye başlamışlar. Şarkı söylüyorlar, dans ediyorlar, topu da aşağı doğru itiyorlarmış. Ve top yavaşça ilerlemiş, ilerlemiş, pat diye yere düşmüş. Ve nazik arkadaşlarıyla vedalaşırken bundan sonra onlar gibi rica etmeye, nazik olmaya karar vermiş. Evet, masalımız da burada bitmiş. Masalımızın adı Öfkeli Toptu sevgili çocuklar. Hoşçakalın.